Bir hareket alanı tanıyın. Çekil kızım, çekil.
Geç baba.
Bir o tarafa, bir bu tarafa. Ya rahat verin, rahat.
Ay baba dur yastık koy. Dur baba yastık koy.
Oh.
Az ayağını kaldır da sileceğim.
Bitti.
Ne? Ha bitti bitti.
Zilkif.
Ha.
Temizlik yapılırken ne diye ayak altında dolanıyorsun? Çık dolaş biraz.
Emret Ayşe Hanım. Dicle senin, Hevsel benim. Bir dolaşıp geleyim ben. Ettiğimin İstanbul'u yol bilmem, iz bilmem. Nere gidem, nere?
Ha baba sen az dışarı kapının önüne çık istiyorsan ha. Bak her yerin toz içine kalmış. Dur alayım azıcık.
Dicle Hanım maytap geçmekten işe abanmıyor ki bitsin. Şu bir damlacık evin nesine yetişemiysiz bilmeyem.
Dicle halı.
Ne halı, ne halı? Hayret bir şey ya. Ma ben ne yapsam ne etsem şu anama yaranamıyorum. Bak sen de görürsen sen de görürsen ha. Hele Hatice bir gelsin de bu eve. Ben bütün işi onun başına nasıl yıkacağım bak gör. Bu evin gelini nasıl olunurmuş onu bir de o da bilsin. Hep ben hep ben değil.